Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Yeni bir videoda yine sizlere beraberiz. Şu an Şarköy'ü sevilen kutlayanlar. Evet. Arkadaşlar çıktık öyle bir dolaşmaya, ne tarafa gideceğimiz belli değil. Kafamıza göre takılacağız. Şarköy sevgi olsun.
İnşallah güzel.
Oh, ben en iyisi bu videoyu bir an önce bitirip eve gideyim. Şafak arası.
Ezan okurken konuşmadım. Ezan dinleyin istedim. Ya Şarköy'de acayip şekilde trafik yoğunlaşmış. Yani Temmuz Ağustos'u aratmıyor yani. Her sokak araba kaynıyor. Bir de yollarda da yoğunluk var yani. Tek elle bisiklet kullanmak problem şu anda. Neyse şuradan caddeye çıkayım da çok fazla gezmeden Sevgi onun oradan bir bankamatiğe uğrayayım, oradan da eve giderim inşallah. Bu da böyle bir video olur. Umarım seversiniz. Neredeyiz? Şarköy Kültür Merkezi'nin oralardayız. Buradan Olukbaşı Deresi'ne doğru gidiyorum. Önümde yokuş var. Bir bayır olur, çıkabilirsem ne mutlu bana. Tekelen bu bayır çıkmak da zor. Hoppa. Çok şükür. Çıktım. Evet. Şimdi tesadüf o ya. Şurada bir durayım. Sahibinden satılık 3+1 daire. Telefon numarasını yazmışlar. 0545 kaç 699 24 54 böyle bir şey yazıyor ama o 699 ya da 7 o zaman 9 gibi duruyor. Arzu edenler, ilgilenenler arayıp sorabilir. Daire yeni yapılan binalardan Merve Apartmanı'ymış. Akbaş İnşaat diyor. Hemen sağlık ocağın şurası. Kültür merkezi zaten arkada. Ana caddeye yakın. Olukbaşı Deresi'nin hemen yanı. Güzel bir yer. Emlakçı değilim. Fakat böyle gördüğümü de çekiyorum sizlere, faydası olur belki diye. Umarım faydası olur. Geçenlerde öyle bir çekmiştim. Bayağı kişi aramış. Burada da var hani bir ilan, sahibinden satılık diye yazmışlar. Sanırım şu giriş katı. Bunlar daha da yeni binalar. Gördüğünüz gibi güzel bir bina. Daire almak isteyenler. Kombisi yok. Zaten kombi için kolektörlü gayet güzel. Elektriği, doğalgazın borusu falan çekik hazır. Oraya bir kombi takılacak, dönüşüm yapılacak, o kadar. Oraya bir cam balkon kaplatacaksın. Mis gibi daire. Sahibinden satılık yazmışlar. Telefon numarası da orada 0532 457 53 00.
Evet. Bu daire de güzel. Balkonları falan bunların çok kibar duruyor. Ev almayı düşünüyorsanız Şarköy'e geldiğiniz zaman arayın beni, yardımcı olalım. Birkaç tanıdık emlakçı arkadaş da var. Yani onlarda daha fazla alternatif oluyor, çeşit oluyor. Benim gördüklerim tabii bunlar sahibinden yazıyor. Ev almayı düşünenler değerlendirsinler. Çocuk parklarında çocuklar şu anda gayet güzel, mutlu oynuyorlar. Şöyle karşıya geçsem mi acaba ya? Düz aşağı inecektim, bu karşıya geçeyim. Evet. Akasya evlermiş. Tavşan avladı. Tavşan avladı, tavşan. Çağalım bak, kaç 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 çarpacaksın bana.
Gel buraya gidelim. Caner. Gel geriye dönün. Dönün dönün, ben geliyorum. Caner, beni takip et, çok güzel bir yer biliyorum. Çektim misin?
Tolga bisikletçi burası mı? He? Tolga bisikletçi burası mı? Öğrendiğimiz iyi oldu ya. Öğrendiğimiz iyi oldu. Bayramdan sonra geleceğim. Bayramdan sonra geleceğim. Şimdi bir iki tane video çekeyim de. He? 5 dakikada bir şey kaybetmeyiz de. Yani kahve içmekten sonra gelmenin bir anlamı yok Tolga. Seni zarara sokamadıktan sonra gelmenin bir anlamı yok. Kahve içemiyoruz.
Diyorum seni masrafa sokamadıktan sonra gelmenin ne anlamı var?
Olsun, ne fark eder?
Kahve içemiyoruz.
Alacağın olsun veya kahve paketini vereyim iftardan sonra iç.
Olmaz. Kahve burada anlamı var o kahvenin. Eve gittikten sonra evde de kahve var.
Ya
Ne yapıyorsun? Define mi buldun orada?
maksat zarara sokmak değil mi abi?
Define mi buldun? Hayırdır?
Abi define tabii.
Nasıl şarkı hareketlenmiş yalnız ha?
Kuru hareket.
Kuru mu bilmiyorum da bisiklete zor geçemiyorlardan.
Kuru hareket.
Ha, iç lastik. Vay seni uyarık vay.
Lastikler.
Vay seni köftor vay. Stoklara bak. Vay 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 vay.
Abi bizde hem toptan hem perakende.
Vay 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 vay. Doldurmuşsun.
Numarası
Tolga bu bisiklet de güzel bisiklete benziyor ha.
Evet.
Şu bisiklet güzel bisiklete benziyor. Bizim o Peugeot'a benziyor hafiften. Şu şeyleri falan.
He.
Ona benziyor. Kardeşim ben sana gene uğrarım, muhabbet ederiz. Bu eleman yeni mi?
Tamam abi.
Hayırlı olsun.
Eleman yeğeni.
Yok ya yeğen.
He?
Yeğenim abi ben.
Kimin yenisin?
Dayım.
Sen bu senin dayın mı?
Dayım abi.
Ne zamana kadar?
Hala.
Hala mı?
Hala.
Değişiklik olmadı yani.
Ölene kadar.
He, onu baştan söyleyecektin ölene kadar. Bak canı.
Sen ne yapıyorsun abi? Nasıl gidiyor?
Ben vallahi çıktım Tolga öyle biraz dolaşayım dedim ama dolaşmak da sıkıntılı şarkı içinde.
Fazla dolaşma bak, gördüğüm olursun.
Ya kördüğümü bırak, şarkı içinde dolaşamıyorsun. Bisikletle tekerle kullanıyorsun. Sıkıntı. Yollar bozuk.
Yollar berbat.
Berbat.
Bozuk değil, berbat.
Yani o da dedim bari bu tarafa doğru kaçayım.
Berbat.
Bu tarafta bir video çekeyim. Buradan zaten gideceğim şimdi. Geri dönüş yapacağım. Çok fazla oruçlu dolaşmayayım.
Sesimiz kesildi değil mi?
Oo ses yok vallahi şükür. Dua ediyorum sana, videoları izlemedin mi?
Pek vaktim olmadı da birkaç tanesini izledim. Hatta bir saat önce beğenmişsin yorumu.
Yani gördüm akşam. Evet beğendim. Sana kolay gelsin kardeşim.
Sağ ol abi, sana da kolay gelsin çekimlerinde.
Bayramdan sonra inşallah iş edeceğiz. Geliriz gene otururuz muhabbet ederiz.
İnşallah abi, her zaman beklerim.
Hadi Allah'a emanet ol.
Sen de abim, teşekkür ederim geldiğin için.
Görüşürüz, hoşça kal.
Sağ ol.
Neyse bu videoyu da çekelim. Bundan sonra eve gideriz çünkü sıkıntı. Trafik problem. Şuradan ileriden döneyim olmazsa geri dönmeyeyim buradan. Kediler ne yapıyor? Dans mı ediyor? Aa, yapıyorlar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ha, aklıma gelmişken şu konuya bir değineyim. Şimdi arkadaşlar ben videolara başlarken çok profesyonel değiliz. Kendi çapımızda video çekiyoruz biliyorsunuz.
Genelde işte selamünaleyküm, Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar diye başlıyorum videoya. Geçen arkadaşım bir tanesi yorum yapmış, eksik olmasın. İşte selamünaleyküm yerine günaydın falan desen daha iyi değil mi diye bir şey yazmış. Şimdi değerli arkadaşım, dedim ya ilk başta da biz bu işi profesyonel yapan insanlar değiliz. Kendi çapımızda, kendi yağımızda. İşte bisiklete bindik, böyle çıktık, elimizi, telefonumuzu aldık. Kafamıza göre videolar çekiyoruz. Yani bunda çok fazla detaya takılmamak lazım. Ben selamı Allah'ın selamı olduğu için veriyorum. İşte siz de aleyküm selam dersiniz ya da demezsiniz. O kişisel tercihiniz. O kadar çok da problem değil benim için. Nitekim sonuçta selam vermek günaydın da içine alır, iyi akşamın da içine alır, hepsini içine alır. Açılım çok geniştir. Ben selam veriyorum genelde. Bazen de unutuyorum. Direkt selam vermeden videolara başlıyorum. Selam verip vermeyeyim mi, vereyim mi, vermeyeyim mi, bunu yorumlarda belirtirseniz ben de selam veririm ya da vermem, ona göre videolara daha düzgün şekil veririz yani. Allah'ın selamını vermek bir mekana ya da bir yere arkadaş ortamına girerken veriliyor zaten, biliyorsunuz. Yani Türkiye nüfusunda %99'un Müslüman olduğunu kabul edersek selam vermek kimseyi yadırgamaması lazım diye düşünüyorum. Senin de yadırgamasın değerli arkadaşım. Yorumlarınıza devam edin. Yorumlar bizim için, beğeniler bizim için önemli. Yapmış olduğunuz her yorum, her beğeni bir başka arkadaşın ekran düşmesine sebep olur. Bu da kanalımızın büyümesine vesile olur inşallah. Sizlerin sayesinde kanalımız daha da iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben. Destek çok önemli. Destek olmazsa benim ne işim var Ramazan'da oruçlu oruçlu buralarda derim ben. Lakin demiyorum çünkü videolarımız izleniyor. Bu da bize aynı zamanda güç veriyor. Bizi motive ediyor. Bu da güzel, güzel oluyor. Az önce kasapta karşılaştığımız bayan. Şimdi yine karşılaştık. Karşımıza denk geldi. Yine karşılaştık.
Yine karşılaştık.
Kader karşılaştırdı bizi. Siz buralarda oturuyorsunuz galiba.
<laughs> Beyaz Balina'ya yakın.
Oo, köpekli bir yerdesiniz. Ben o tarafa geçemiyorum işte korkudan.
Her seferinde söylüyorsunuz ama yani bir şey yapmıyorlar aslında.
Çok yapmıyorlar ama işte onun korkusu var.
Ben çok aşırı derecede korkarım ama hiçbir şey yapmıyorum.
Ben de çok korkuyorum ama koruması kalıyorum ben. Tek elle bisiklet, tek elle telefon tutuyorum.
Yani zaten bilirsiniz yani durduğunuz zaman o kaçıyor zaten.
Biri bir hırlasa kaçıyor da işte onun korkusu beni çok etkiliyor. O köprüyü geçemiyorum orada.
İnanın ki ben sizi çok yani o köprüden benim hemen solda zaten sizi çok iyi anlıyorum. Ben de gerçekten çok korkuyorum.
Geçen zoraki gittim, o da nereden gittim biliyor musun? Yukarıdan gittim, mouse'u aşağı indim. Oradan da korkudan baktım köpek yolun ortasına yatıyor. Bakkalına sahile indim. Sahilden çekerek böyle geldim.
Yani ben sizi anlıyorum ya o bir refleks o nasıl yenilir bilmiyorum ama ben yavaş yavaş böyle sevmeye başladım.
İşte.
48 yaşındayım ben.
Bizim kapının önünde var 8-10 tane köpek.
Bugüne kadar yanından geçemezdim böyle.
Bizim kapının önünde var 8-10 tane köpek yatıyor ama onların zararsız olduğunu artık ben idrak ettiğim için onların yanına artık onlar yokmuş gibi davranıyorum.
Evet, evet.
Bunlar için de aynısını yapabilsek
Şimdi onlar sizi tanımadığı için hırlıyorlardır. Hep zaten herkes öyle.
ırlayan köpek de olduğu için ben sıkıntı yaşadım yani.
Yani duracaksınız. Yapacağınız hiçbir şey yok. Rahmetli abicim öyle diyordu. Böyle motorla gidiyordu. O hiçbir şey, sakin ol diyordu. Ondan sonra durunca onlar zaten üstüne gelmiyor falan diyordu. Hep o sözleri geliyor.
Videolarımızı izliyor musunuz YouTube'da?
Evet evet, takipçiniz.
Hiç yorum yapmıyorsunuz.
Efendim?
Yorum yapmıyorsunuz hiç.
Hilal Özbaş aslında epey sallarım. Şey yaparım.
Yok, YouTube'dan videolara yorum yapın, bizim için önemli.
Tamam tamam.
İnşallah.
Tamam.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler, hayırlı bayramlar.
Rica ederim. İyi bayramlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun. Hadi dayıcım hadi. Az önceki, yani bir önceki videoda kasaba gitmiştim. Oradan işte sucuk vesaire kıyma aldım. Tesadüf bu bayan da oradaydı. İsmi sanırım İlayda'ydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Her neyse, o da alışveriş yapıyordu o anda. Tesadüf o ya. Ne kadar zaman önce çekmiştim bilmiyorum. Belki geçen sene, belki daha önce bilmiyorum ama geçen sene muhtemelen çekmiş olduğum bir videoda Sevgi Yolu'nda karşılaşmıştık. Ben sizin videolarınızı izliyorum demişti. Hatta videosu da var. O videoda eskiden çekilmiş olduğu için arşivde var. Yine karşılaştık. Nasip. Böyle tesadüfler oluyor. Bugün çıktık. Nasipte böyle video çekerken takipçilerle karşılaşmak varmış. Başar iki sitesini istemişti arkadaşım birisi. Burası sık sık isteniyor. Ve ben de geçen yorumuna şunu yazdım arkadaşın. Buraya geldiğimiz zaman zaten genelde %99 bu taraftan giderken alternatif olarak çok fazla yol kullanmıyoruz. Buraları kullanıyoruz. Çünkü sahil kısmı daha bereketli, daha bir güzel oluyor. Sevgi yoluna burası kolay olduğu için buradan direkt sevgi yoluna geçiyoruz. Bu yolu kullandığımızdan dolayı videolarımızın çoğunda zaten orası var. Yani Başar 2 sürekli videolarımıza çıkıyor. Bakın sokakları görüyorsunuz. Sıra sıra arabalar her tarafta. Şarköy yükünü almaya başladı diyelim. Marketlerde alışveriş yapan insan sayısı bayağı bir fazla. Marmara 3'ün bahçesi. Bakın arabalar dolmuş. Demek ki bayağı bir insan gelmiş Şarköy'e. Hala da geliyor. Evet, burada da su mu patlamış? Su geliyor ama.
Ne oldu orada, ne oldu? Gel bakayım falan. Neyse. Bizi bağlamıyor. Şöyle sevgi yolun orada videomuzu İskele Meydanı'nın oraları bitiririz herhalde. Burada da bazı hazırlıklar yapılmış. Kadın meclisi falan diyor. Oralarda açılacak herhalde. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Burada yeni açılan mekan var herhalde. Geçen gün gördüm. Açılacağını falan yazıyordu. Yalnız meyhane galiba. Restoran meyhane de yazıyordu. Restoran olsa iyiydi, belki tercih edilir de meyhane yazdığı için sıkıntı oluşturuyor bazı kitleler için. Mesela ben bir şey yiyecek olsam tercih etmem. Ama tercih eden arkadaşlara da bir şey diyemem yani. Ama sadece restoran yazmış olsaydı arada sırada bir şeyler yemeye girerdik muhtemelen. Buranın bile zemini bozuk oldu artık bakın. Eskiden yağ gibiydi. Buranın bile zemini bozuldu. Yeşersin bakın, eğer burada bir sarmaşık var, daha önce de söylemiştim. Yeşerirse çok güzel çiçek açıyor. Çekeceğim onu. Hava biraz yumuşadı. Güneş yüzünü gösterdi. İyi oldu. Burada gördüğünüz gibi trafik yoğunlaşmaya başladı.
O demek oluyor ki birazdan bitireceğiz yani. Güngör sen yaşıyor mu ya? Belediye zehri dediler senin için. Beyzade sofrası. Evet arkadaşlar, Şarköy İnanın şu anda yazı aratmıyor. Göze görülür bir kalabalık var yani. Yırttık. Durmadan. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ya bu insanlar bu kadar mı cahil ya? Buraya girme uğraşıyor adam ya. Ben anlamış değilim yani. İskele arabalı girdi mi o görülmüş. Neyse ben burada bitireyim videoyu. Şarköy'den hepinize hayırlı bayramlar diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.